Bu Aziz Sancargil'i yakaladığımda işte 4. ayın 5'inde 94'te kızıyla seks yapıyordu. Bir de torunuyla. İşte Dilan Polat'ın annesi Aziz Sancar'ın övey kızı mı dedi, öz kızı mı dedi ne? İşte bu Aziz Sancar da Dilan Polat'ı falan tecavüz ediyordu işte ağızdan. Ondan sonra orada duydum işte Suudi Arabistan kraliçelerine çok kötülük yapmışlar orada çocuklarına falan. Ondan sonra Hasan Mirzai'nin kızını Aziz Sancar'a vereceklermiş. Ondan sonra bölge savcılığı yapacaklarmış. İşte benim olduğum yerde. Almanya'da da Çekici ailesi vardı zaten. Onlar da bunların suç ortağı. Hem Almanya'ya hem de Türkiye'ye kendi yaptığı suçları gösterip ondan sonra kendi hakimleriyle bana karşı yalan söyleyip beni işte yargılamak istediler. İşte öyle duymuştum. Şimdi hem Almanya'da yargıladılar hem de Türkiye'de yargıladılar. Ve şimdi ben de hani bu kaçırılmış, alıkoyulmuş cumhurbaşkanlarına da fazla bir yardımcılığım dokunamaz yani. Ben kimi yakaladığımı söyledim. Kim kimden ailesi olduğunu söyledim. Bir de bu sel iletişim var işte, Hürriyet Bulvar. Onlar da bunların suç ortakları. Onlar da homoseksüel. Birbirleriyle saksafon çekiyorlardı. İşte cinsi sapık adamlar. Şeytanların kurucusunun üst düzey yöneticilerinden birisiyim işte. El Diablo Sekter'in. Gerisi de size kalmış yani. İster tutuklayın, ister tutuklamayın. Ben her şeyi medya üzerine açıklıyorum. Onları yani. Zaten yargıladınız. Ben şikayetçiyim yani. İki ülkeden de. Pedofil mafyasınız kardeşim. Ha bak, pedofil mafya çıktı, dışarıda geziyor. <laughs> Kim bilir hangi cumhurbaşkanı hakimleri var suç ortaklığı. Ha? 94'ten bu yana kadar. Bir de darbeleri unutmayın, yaptığınız darbeleri bütün dünyaya. Onları da siz yaptınız.